Vallahi arkadaşlar, bu üç tane kitabı okumadıysanız hiç bana gelip de ben epik fantastik okuruyum demeyin. Çünkü bu hikayeler okuyabileceğiniz en güzel epik fantastikler diyebilirim. bir. Rüzgarın Adı. Kuat adındaki bir efsanenin doğuşuna tanık olmaya hazır olun arkadaşlar. O bir müzik dehası, o bir büyücü ve o bir savaşçı. Bu kitap sizi sadece bir maceranın içerisine sokmakla kalmıyor. Aynı zamanda bu maceranın içerisindeyken duygusal sahnelerle karşılaşıyorsunuz, çeşitli düşüncelerle karşılaşıyorsunuz, felsefik bir tarafı var. Epik fantastik dünyasındaki en benzersiz deneyimlerden ve en benzersiz karakterlerden birisi olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. iki. Sis Soylu. Öyle bir dünya düşünün ki arkadaşlar, bu dünyada kül yağıyor, güneş yok, çiçekler yok, her yer karanlık ve tiranlık en üst seviyede. Bizim ana karakterimizin olduğu bir grup isyancı ise elbette ki bu kurgudaki metal gücünü kullanarak dünyayı değiştirmeye ve hükümeti devirmeye kararlı. Çok iyi karakterlerimiz var ve bence kesinlikle başka bir epik fantastikte bulamayacağınız bir büyü sistemi arkadaşlar. Özellikle büyü sisteminden dolayı öneriyorum bu kitabı. Üçüncü kitabımız ise Laclamora'nın Yalanları. Bir hırsız çetemiz var, dolandırıcılarımız var, oyunların içinde oyunlar var, ters köşeler var, zekice işlenmiş entrika ağları ve sokak hayatı var arkadaşlar bu kitabın içerisinde. Böyle Venedik atmosferi veren Camorr şehrindeki maceralarını, işledikleri suçları ve hayatlarını kurtarma çabasını okuyoruz. Bu kitapta ise size sadece epik fantastik bir dünya vaat etmiyorum. Aynı zamanda aşırı derecede güleceğinizi vaat ediyorum. Çünkü yine bence başka bir kitapta bulamayacağımız türden bir mizah dili ve kendinizi bir gülerken, bir ağlarken, bir kalbiniz pıt pıt atarken, bir kahkaha atarken bulabiliyorsunuz. Daha fazla kitapönerisi için takipte kalmayı unutmayın ve eğer bir epik fantastik okuruysanız bu üç kitaba da bir göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Favoriniz hangisiydi? Aşağı yorumlarda bekliyorum.